Süper Lig ekibi Fenerbahçe'nin unutulmaz futbolcularından Tuncay Şanlı, Sarı Lacivertli kulübe bambaşka bir görevle döndü. Sarı Lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, Şanlı'nın değer yaratma ve geliştirme direktörü olarak Futbol Akademisi bünyesinde göreve başladığı duyuruldu. Fenerbahçe Kulübü'nden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Efsanemiz Tuncay Şanlı yeniden Fenerbahçe'de, kulübümüzün efsane isimlerinden Tuncay Şanlı, Futbol Akademimiz bünyesinde değer yaratma ve geliştirme direktörü olarak göreve başlamıştır. Bu kapsamda Şanlı, altyapı ve üstyapı arasındaki yapısal koordinasyonun güçlendirilmesi, genç oyuncuların gelişim süreçlerinin performans, karakter ve profesyonellik ekseninde yeniden tanımlanması, ayrıca altyapıdan sürdürülebilir futbolcu değeri oluşturma sisteminin kurulması görevlerinden sorumlu olacak. Tuncay Şanlı'nın katılımıyla, Futbol Akademimiz, kulübümüzün teknik ve sportif standartlarını yükselten, modern futbolun gerekliliklerine uygun, sürekli üretim odaklı bir sistemi hayata geçirmeyi amaçlamaktadır. Tuncay Şanlı'ya yeni görevinde başarılar diliyor, camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Fenerbahçe'miz için her alanda birlik beraberlik ruhunu oluşturmaya efsanelerimizle devam edeceğiz.